Bugün YouTube kanalımızda sizlerle ebegümecinden, ebegümeci bitkisinin faydalarından bahsedeceğiz. Ebegümeci bitkisi yıl boyu yetişebilen şifalı bir bitkidir. İnce kürdan gibi sapları olan, böyle çintik yaprakları olan, toparlak cinsinde yaprakları olan şifalı bir bitkidir. Zengin vitamin, mineral ve protein kaynağı olan ebegümeci bitkisinde demir, magnezyum, fosfor, potasyum, selenyum, sodyum gibi vitaminler, mineraller, proteinler içermektedir. Özellikle sodyumdan çok zengin olan ebegümeci bitkisi bir doğal sodyum kaynağı olmaktadır. Cilt ve saç sağlığında oldukça faydalı olan ebegümeci bitkisi tıpkı sinirli ot gibi çıban ve apse tedavisinde lapası yapılarak çıban ve apse tedavisinde cilt sağlığında uygulanmaktadır. Saçlara gürlük, parlaklık da veren ebegümeci bitkisi saçları kepeklenmeye karşı da korumaktadır. Saç ve cilt sağlığına oldukça faydası olduğu gibi sindirim sistemi hastalıklarına, mide hastalıklarına, bağırsak hastalıklarına da oldukça faydalıdır. Gastrit, hazımsızlık, şişkinlik gibi sindirim sistemi sorunlarına, bağırsak hastalıklarına karşı da oldukça faydalı olan ebegümeci bitkisi solunum yolları hastalıklarına da oldukça faydalıdır. Grip, nezle, bronşit, soğuk algınlığı gibi vakalara karşı da bünyeyi koruyan, bağışıklık sistemini güçlendiren ebegümeci barındırdığı C vitamini sayesinde soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlarda oldukça faydalıdır. Astım, bronşit atağına karşı da oldukça faydalı olan ebegümeci astım ve bronşit atağını geciktirmektedir. Bronşları açmaktadır. Göğsü yumuşatıcı da etkisi olan ebegümeci bitkisi balgam söktürücü de faydası olduğu gibi öksürüğe de oldukça faydalı olmaktadır. Öksürük kesici olarak da düşürmektedir. Ateşli hastalıklarda vücudun hararetini de dindiren, geçiren ebegümeci bitkisi ateşli hastalıklarda da ateş düşürücü özelliği olmaktadır. Kan basıncını da düşüren ebegümeci bitkisi tansiyon hastalıklarına karşı da, hipertansiyona karşı da faydalı olmaktadır.
Kolesterol hastalığına karşı da faydalı olan ebegümeci bitkisi karaciğer hastalıklarına karşı da oldukça faydalıdır. Bir karaciğer dostudur. Kanserden de korumaktadır. C vitamininden zengin olan ebegümeci bitkisi alerji hastalıklarına karşı, özellikle saman nezlesine karşı oldukça faydalıdır. Zayıflama ve kilo vermeye de oldukça faydalı olan ebegümeci bitkisi zengin vitaminler ve mineraller içerdiğinden zayıflama ve kilo vermede de kullanılmaktadır. Sinir sistemi üzerinde de olumlu etkileri olan ebegümeci bitkisi sinirleri yatıştırarak depresyon ataklarına karşı da etkili olarak asabilik, sinirlilik gibi sorunlara karşı da sinirleri yatıştırarak faydalı olmaktadır. Diyet programlarında vazgeçilmez bir besin kaynağı olan ebegümeci bitkisi demir vitamini ile birlikte kansızlık ve anemi hastalıklarında doğal ilacıdır. Ebegümecinin bilinen pek bir yan etkisi olmamakla birlikte fazla tüketilmesi halinde diğer besinlerde olduğu gibi bazı yan etkilere de sahip olabilmektedir. Ancak bu yan etkileri öyle bir önemli bir yan etkisi olmamaktadır.